Arkadaşlar merhabalar. Ee, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoyu sizin için çekiyorum. Ee, bu alem zaten e, kubbe, Sultanahmet Camisi'nin kubbesi için yapılıyor. Baya kocaman bir e, alem. Böyle göründüğüne bakmayın. Bakın arkadaki duvarla eş değerde resmen çok büyük bir alem. Ee, bir insan boyunu rahatlıkla geçen bir alem. Yani iki buçuk metre falan var. Şimdi arkadaşlar, burası Sultanahmet Camisi'nin girişi. Ben e, bu videoları sizin için çekiyorum arkadaşlar. Yani bu arkadaş YouTuber olmak için mi çekiyor diyenler diye e, var. Çünkü duydum. E, öyle düşünenler olabilir. Arkadaşlar ben bunu sırf siz öğrenin diye çekiyorum. Normalde restorasyonda video çekmek yasak arkadaşlar. Restorasyon esnasında bir yapının e, nasıl olduğunu ve ne, ne gibi malzemeler kullanıldığını ve restorasyonun nasıl gittiğini e, göstermek yasak inşaat halindeyken arkadaşlar. Şimdi ben bu e, minareyi tanıtmak istiyorum önce size. Bu birinci minare, Sultanahmet'in girişinde bulunan birinci e, numaralı minare. Bakın burada da ot bitmiş. Gördünüz mü? <laughs> Yani nasıl besleniyor oradan bilmiyorum o bitki. Bakın arkadaşlar, bu minarede iki tane şerefe e, kullanılmış. Yani e, eskiden, eskide bakın size demiştim e, badem nasıl yapı, yapılıyor diye. Bakın bir tane sağda bir tane solda var şu an bu bademlerden, gördünüz mü? Bunlar badem. Böyle üçgen olanlar. Bir tane sağda bir tane solda. İki tane var. Bakın e, şurada da sarkıklar var. Sarkıkları zaten Selim Usta yapıyordu, söylemiştim size. Bunlar sarkık. Hemen şurada da püsküller var. Bunlar püskül. Şu küçük ortada olan. Bunlar da yanda olanlar da sarkık. Şu sarkık, şu püskül. Bademi de gösterdim. Bu bir şerefe arkadaşlar, bu şekilde bir şerefe. Üstteki de ikinci şerefe. Gördünüz mü? Sarkıklar, püsküller, e, bademler, her şey ortada ve korkuluklar var yukarıda. Hemen o lambaların asıldığı yer yok mu? Onlar korkuluk, yukarıdan bakıp göstereceğim size onları da. Ee, şimdi <clears throat> gelelim saadete. Arkadaşlar bak bakalım bu minare kaç basamaktan oluşuyor? Onu e, görün istedim. Şimdi çekiyorum. Normalde bu bu görüntüyü almamam gerekiyor arkadaşlar ama sizin için alıyorum bu görüntüyü. Bakın bu minare kayma yapmış, gördünüz mü? Yani şeyden dolayı, eskidiği için, hani bu kötü bir şey değil ama yani hani yapı ne kadar eski olduğunu gösteriyor. Bakın arkadaşlar, bu birinci basamak. Birinci basamağımız minarenin. Görüyor musunuz tesisat nasıl döşenmiş içeri? Yani yeni çağımıza ayak uydurması için böyle şeyler yapılıyor mecburen. Eskiden bunların hiçbiri yoktu. Ve buralarda da halı döşeniyordu. Ee, burada ibadet için ezan, e, Müslümanların ezan oku, okuduğu yerdi. Yani yukarı çıkarlardı, orada ezan okurlardı yukarıda. Şimdi bu bir basamak.
Bu ikinci basamak. Bu üçüncü basamak. Dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli beş. Bakın burada takıldım. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. yetmişinci basamaktayım. Bakın buradan bir ders var. Burada da ayrı bir ders var. Burası böyle basamaklar. Öyle gidiyor kendine doğru. Kendine göre. Her basamak böyle. Bakın buradan ders geliyor. Burada duvara gömülüyor. Ve buraya kadar geliyor ders. Ve burada böyle bu şekilde bir basamak. Bütün basamaklar bu şekilde yukarı doğru ilerliyor arkadaşlar. yetmiş. <laughs> Bu, bunları da koymuşlar, biraz ürkütücü, Nazilerin kampına <laughs> benziyor açıkçası biraz arkadaşlar. <laughs> Ama yine de mecbur kalınmış bir şey, kırılmasın diye bu bu şekilde kullanılmış. Bu da ısıtıcı, hani bu duman ya da bir yangın esnasında bunlar ötüyor arkadaşlar. Ben buradayken ötmesin de sonuçta burada <laughs> sizin için video çekiyorum. yetmiş, biz devam edelim. Bakın burada da yetmişinci basamaktayım arkadaşlar, pencerenin esası esnasında. Bakın bu, bunlar da pencere. Gördünüz mü? Yani hani biz bazen görüyoruz ya. Bunlar böyle bu şekilde. yetmiş. Biz devam edelim. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen altı, seksen altı. Bakın burada bir pencere daha var. seksen altıncı basamaktayım şu an. Gördünüz mü? seksen altı. Bu, bunlar lamba görevi görüyordu. seksen altıncı basamaktayım. Bunlar lamba görevi görüyordu. Eskiden bunlar yoktu. seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz üç, yüz üçüncü basamaktayım.
yüz üç kapıyı açtım. yüz üçüncü basamaktayım. Bakın alem buraya geliyor. O aşağıdaki alem vardı ya, büyük olan, kocaman. Dedim ya iki, e, iki buçuk metre falan var dedim yüksekliği. Bakın buraya. O onarıldı, bir daha yerine konulacak. Çok önemli bir firma yapıyor burayı. Üstünde duruluyor ya, gerçekten üstünde duruluyor. Çok büyük disiplinlerle yapılıyor burası. En ufak bir hata bile e, olmuyor burada. Müsamaha gösterilmiyor. En ufak bir e, nasıl söyleyeyim size? En ufak bir hataya bile taviz verilmiyor burada, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Yani bu bütün e, yapılarda böyle. Sadece bir ibadet olarak değil, ister bir eski bir yapı olsun, eski bir tarihi eser ya da e, kilise, e, yani birçok sadece e, dini yer olarak bakmamak lazım. Restorasyon alanında çok dikkat ediliyor bu işlere ve e, bu işi yapanlar da çok ciddi güzel paralar kazanıyor. Gerçekten öyle arkadaşlar. Bu yüzden yani ben bu toz, tozun toprağına girmem, ben yapmam, ben mezun oldum üniversiteden. Yok ben öğretmenlik okudum, ben bu işten anlıyorum ama yapmam demeyin arkadaşlar. Zaten size öğretmenlik bile oku, okur, okuduğunuz zaman beş bin altı bin lira kazanırsınız ama bu işi yaptığınız zaman on beş bin yirmi bin liraya kadar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü burada sanat işliyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi diğer düz işçilerle kıyaslamayın zaten siz bu işi öğrendiğiniz zaman. yüz, yüz üçüncü basamaktayım arkadaşlar. Kapının girişi birinci şerefe. Bakın bunlar hep yapıyı bozmuş, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Yani şunu demeye çalışıyorum. Buraya arkadaşlar görüyor musunuz? Hep bozmuş. Yani şunu demeye çalışıyorum. Çağımıza ayak uydurması için yeni yeni şeyler eklendi bu minarelere hep, görüyor musunuz? Bu lambalar, bunlar eskiden yok. Kamera. Yani gö-, gör-, gördüğünüz gibi işte bakın burada püskül var mesela. Yani işte yapıyı, yapıya hep zarar veriyor böyle şeyler. Neyse yüz üçüncü basamaktan bakın hoparlör gördünüz mü? Öyle işte. Neyse. Şu ikinci şerefeye de çıkalım. Orayı da göstereyim. Evet. yüz üçüncü basamaktayım. yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirminci basamağa geldim. Bakın bir tane pencere daha. Lamba görevi görüyordu eskiden. yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir. yüz otuz bir. Bakın arkadaşlar basamaklar diğerlerine göre nazaran bir buçuk e, misli daha kalınlaşıyor, genişle, genişliyor burada. yüz üç, yüz otuz bir demiştim, pardon, yüz otuz bir. yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş ve son yüz kırk beş ve yüz kırk altı. yüz kırk altıdayım. İşte minarenin sonu. Bakın burası alem. Minarenin en son kısmı, hani minarenin uç kısmı oluyor ya. Öyle işte arkadaşlar. Sona geldik. Bu minareyi, minarenin külahını ayakta tutan direk bu. Direği bu yani. Aa, buraya bir şey yazmışlar. İsmi çıkartmayayım da. İnşaat yazmışlar. E, mark şey ismini de yazmışlar. Onu söyleyemem arkadaşlar. Telife girer. yirmi Temmuz'da yapılmış burası. E, falanca inşaat o yirmi Temmuz demişler. O zaman başlamışlar. yirmi Temmuz iki bin on altı. iki bin on altı inşaat de, denilmiş burada. Öyle işte arkadaşlar. Bakın burada da son bir pencere daha var en üstte. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle. Eskiden buraya kuşlar giremiyordu. Burayı e, pisle, pisletemiyordu çünkü buraya kadar halı döşenmişti arkadaşlar. Böyle basamak basamak temiz bir şekilde. Ama işte çağ, çağa ayak uydurması için bakın bu lambalar takıldı. Yangın esnasında bunların ötmesi için bir şeyler takıldı buraya. Ee, ondan sonra bakın bu lambalar takıldı. Geceleri burayı aydınlatsın minareleri güzel gözükmesi için işte şuradan uzaktan. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Eskiden bunlar yoktu. Bakın bunlar hep takıldı yani minarelere. Normalde bu e, gördüğünüz minareler bunlar yoktu yani bu lambalar. Eskiden buralar hep varaklıydı. Altın varak böyle komple. E, ışıl ışıl gözükmesi için, şık durması için. Bakın mesela şöyle. Bakın bu minare daha iskele duruyor bu minarede daha. Ve e, varaklanmamış. Gördünüz mü? Bu korkuluklarda komple şu gördüğünüz boşluklar, şu gördüğünüz ara yokmuş. Korkuluğun böyle bütün etrafı ve şu araları, şu kısımları hep altın varak olurdu. Ve şu alt çemberi. Bu gördüğünüz alt çemberi yok mu? Şöyle parmağımla işaret edeyim. Nasıl göstereceğim? Heh. Şu gördüğünüz alt kısım yok mu? Komple varaklanırdı ve bu direklerin arası korkulukların ve üst kısmı varaklanırdı. Altın gibi parlardı gün batımında ve sabahları. Bu şekilde. Yani dediğim kısım şurası. Şu kısım. Şu kısım. Şu kısım komple varaklanırdı. Burası kalırdı. Sadece şu kısımlar varaklanırdı parlaması için. Şimdi mesela atıyorum güneş bakın şuradan e, vuruyor ya benim sırt, sırtımdan arka, arka taraftan. E, güneş vurduğu zaman böyle komple minarenin bu kısmı parlardı böyle altın gibi. Altın, e, altın varak diyorlar zaten. Altın varak. Hala günümüzde kullanılıyor. Hala bu camiler, camide kullanılıyor. Bakın mesela altın varak şurada kullanılmış, gördünüz mü? Bakın güneş vurmuş.
Altın gibi parlıyor. Gördünüz mü? Bakın gördünüz mü? Sapsarı. Ben şu an e, tam gösteremiyorum. Normalde e, onun hizasından baktığın zaman, güneş vurduğu zaman öyle bir sarı, sarı bir parlaklık veriyor ki altınmış gibi. Çünkü altın var zaten kullanılan madde. Yüzde yüzde otuzu falan alt, altın karıştırılıyor. Yani hepsi altın değil. E, boya yüzde otuz altın. Bakın arkadaşlar bunlar da hep e, kazıldı. Yani bu e, söküldü. Yerine gene geri konuluyor. Şu taşlar Zamana e, çok e, dayanamamışlar yani. E, dört yüz beş yüz sene geçmiş aradan. E, çok da direnememişler beş yüz yıldan sonra. E, çok büyük bir e, hala ziyarete açık. Burada hala insanlar geliyor. Hala insanlar geliyor. Öyle işte arkadaşlar, ge- gelişen zamanlarda, gelecek zamanda ben size e, kiliseleri de e, göstereceğim, ibadet yerlerini. Bakın burada da Ayasofya var hemen karşıda. Gördünüz mü? Horasan sıva var. Burada sararmış, güneş vurduğu için sararmış. Öyle. Bu şekilde arkadaşlar. E, bakın bu kafada gördüğünüz alemler yok mu? Bunlar alem. Bunlar alem arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu şekilde. Bu şekilde. Bakın burada kullanılan alemler nerede var? Aşağıda var da buradan gözükmüyor. Bakın şu da minarenin kafa kısmı. Bakın pencere. Gördünüz mü? Az önce çıktığım pencere. Burası orası. Bakın bunlar hep sonradan eklenmiş. Gördünüz mü hoparlörleri? Yani normalde böyle değildi. Keşke bu e, hoparlörler biraz daha e, güzel bir yere takılsa mesela. Tarihi eseri bozan şeyler bunlar. Bakın bu dikili taş. Bunlar da e, bu taşı yere önce atmışlar. Bir zemin yapmışlar ve halatlarla o şekilde dikmişler bu şekilde. Bu şekilde. Öyle. İyi tamam arkadaşlar o zaman e, yorumlarda e, düşüncelerinizi belirtin lütfen. Ben de ona göre size daha e, iyi e, videolar çekeceğim. E, bakın bu burada az önce göstermiştim zaten. Alem tam buraya geliyor. Buraya. Bu kısma. Bayağı büyük.
Kubbenin kısmı. En büyük kubbenin üstü. Şurada. Alem burada. Gördünüz mü bu alem? Alem bu. İyi peki. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.